Moda defilesi için o kadar heyecanlıyım ki kaç kere çalıştığımı sayamayacağım. Biliyorum tatlım. Müzikler çalıyordu değil mi ikide bir de odamdan? Deneme yapıyordum yani. Tamam. Fıstığa ben bakarım. Geçen hafta gibi olmasın ama. Tamam tatlım. Onu boş ver. O geçmişte kaldı. Haklısın. How how. Bir şey mi dedi, bana mı öyle geldi? Saçmalama, köpekler konuşamaz. Haklısın. Çocuklar hadi hazırlanın, gidiyoruz. Ye, moda gösterisi. Dıp dıp dı. Ya ben istemiyorum. Çocuklar şirin gözükürseniz müdür kıyafetlerimi çok beğenir. Neden? Siz nedenini boş verin. Hadi gelin. Of tamam anne, geliyoruz. Bilgisayarımı bırakayım. Aa, düştü. Boş ver. Geliyoruz. Ay, ay düşeceğim. Düşmeyeceğim. Tamam. Ben geldim anne. Ablam birazdan gelir. Geliyorum. Bye bye Ayış. Ben de geliyorum. Neydi o tatlım? Hiç anne, yeni öğrendiğim bir şarkının söz şeyi, müziği yani ezgisi. Anlıyorum. O zaman hadi bakalım biz gidelim. Bay bayın. Dırıt dırıt dırıt. Anne niye kucağında taşıyorsun bizi? Ben içeriye girince öğretmen şirin gözüktüğümü sanacak. Yani çocukları çok sevdiğimi. Anlıyorum anneciğim. Hadi bakalım çıkalım. Gittikleri zaman. Yani birkaç dakika sonra. Tamam, ben çok rahatım. Ben çok rahatım. Bu köpek ile iyi geçinebilirim. Evet. Çok rahatım. Aa, telefon çalıyor. Bu da ne böyle? Alo, nasılsınız? Aa, haklısınız, biliyorum. Aa Cemcim, ne yapıyorsun? Tamam ya, senden görüşmeyeli ne kadar oldu bir bilsen. Hav hav.
Hav hav. Kapatıyorum. Ne yaptın sen? Fıstık! Ne yaptın sanıyorsun? Hav hav. Olamaz. Ben ne yapacağım şimdi? Şuralara da bir bakın. Olamaz. Şuraya bir bakın. Her şey devrilmiş içerideki. Hav. Aa, ne yapıyorsun fıstık? Ne yapıyorsun? Hav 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 hav. Hav. Olamaz. En iyi şey anneanneye gitmek olacak. Ben anneanneye gittiğimde Azralar geldiğinde hiçbir şeyi fark etmemiş olacak. Ve Azra'nın sıkıntısı da geçmiş olacak bununla ilgili. Bana kızmayacak evi dağılmış olmasına. Hav hav. Aa, ben en iyisi anneanneye gideyim. Olamaz. Bay bay fıstık. Hop. Merhaba arkadaşlar. Ben Naz'dım. Yani bu videoyu çeken kişi. <laughs> Barbie ailesindeki bu ev mahvoldu. <laughs> Aa, ben de düştüm ya. He, o zaman ben son kelimeyi söyleyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kestik mi? Kestik.